Ee, kardeşim de geçecek sipariş işte bugün. Sola iki kişi indi. Sol bahçemde.
Ha, bahçede mi?
Yok, bu önümüzdeki bahçe değil. Bizim bahçede değil. Soldaki ev var ya. Oraya indi.
Ha, oraya, oranın bahçesine gittiler.
Ana bina solun. Aynen.
Tamam. Tepeye çıkayım da ben.
Tamam, biz sağdan gidelim. İkiliye. Biri burada önümüzde.
Ses yok. Ana binaya çıktı. Tamam, bittiler.
Ama çok Muhammed şey yok ki. Ee, dürbün denk gelmiyor hiç. Stop.
Ha, ben ben de zaten skopsuz oynuyorum şu an. Bir sadece ikisi atladı herhalde buraya.
Sağdan tamam. Polo falan lazımsa burada bak üç yelek ve üç kask var. Alt katta üç, üst tarafta üç yelek var.
üç C L'yi alayım. Bana bir tek şey lazım. Ee, kit lazım.
Bende üç var. Bot değil bunlar bak.
Şu üç yelek üstteydi değil mi? Onu alayım, geliyorum.
Hı. Yatak yatak.
Hemen geldim.
Görüntü var mı?
Var.
Bir marka atarsan. Evde mi?
Hayır, önümde.
Tamam.
Ceylan gibi seke seke kaçıyor.
Ona bir işlem yaparsın sen. Güzel.
Bu arkadaşıydı galiba.
Evet evet. S K S dört X. Ee, bir sürü şey var. üç X. Bir tek kit yok.
Kit var bende.
Boost'um çok verebilirim.
Bu fazlasıyla var aynı. Yalnız adamın üç yeleğini kaskını bitirmişim. Nasıl atış etmişsen.
Adamı sömürmüşsün sen. Bana bir tane atsan yeterli.
Al.
Hiç kitim yok.
İki saldım al.
Eyvallah. Evet, var mı bize yan bakan? Bu kimmiş?
Öğrenirsin. Araba geldi.
Araba geldi. Lastiğini patlattım. Patladı mı? Ha, yukarı kaçtı herhalde.
Soldan devam et.
Gördüm. Öldürdü mü bu ya? Ne yaptı? Kesin saklanıyor bu bottu.
üç x var mı? Ya da altı x.
Adamlara bir bak derim abi.
Nerede adam?
Birisi şurada. Diğeri bak şurada öldü.
O arka arkadakiler yukarı çıkıp durmuşlar. Bak ateş ediyor, duydum.
Etsinler bak biri burada. üç x var. Bir heal yapıp devam edelim.
Aa gelmiş adam yakın.
Çok güzel. O lanetli tepe dediğimiz yer yukarıdalar. Mecbur oraya gideceğiz. Onları öldürmemiz lazım. Gel.
Aynen. Benim biraz yeleğimi incitti bu adam ya.
Olsun gel. Hemen önümde olması lazım. Tamam. Bu tek kalmış. Bunu da bir lootlayalım, devam edelim.
Tamam.
Çok böyle küçük konuşma. Botçuk muydu bu? Ama değişik bir isim.
Algerya diye ülke ne acaba lan? Ben ben merak ettim, bakacağım. Her neyse oradan bayağı bir maç yaptık. Burada adam önümde.
Bunlar sudan geçecekler herhalde.
Burada, burada, burada.
Bak payınandan sıkıyor.
Yeleğim bitti.
Herifi ne darladım be.
S K S'nin S L R'dan daha etkili olduğunu söylüyordu dün çocuk. Uzak mesafede.
Bak geliyor.
İnandırıcı geldi mi bu sana?
Gelmedi.
Benden iki yedi birisi.
O taşın arkasında düştü ama orada diğer adam da herhalde orada ya.
Öbürü de bir H S bir H, body yedi düşmedi.
Çok azalmıştır canı. Bir tane daha vursan ölür o. Ama can basmıştır şimdi. Benim bütün odam orada. Of. Güzel. Gözümün önünde uçtu adam kafadan.
Sana deniyorlar.
Denemiyor, vuruyor zaten. <laughs> Direkt vuruyor.
Gördüm.
Bir arabayı alsam mı ya, ne yapsam? Alayım mı seni arabayla?
Adamlar tepe. Tepeye aldı. Ben motorla kaçayım. Sen arabaya bin.
Tamam. Direkt koş. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi gel. Yoldan gel. Sollu geleceğim ben.
O da koşuyor herhalde. Böyle mi gelsen, ne yapsak? Bir kişi daha var. İki kişi.
Nereye kaçtınız? Hemen kaçtılar. Kesin sağlı kaçtı bunlar. iki iki bir kaldık.
Sana geliyorlar. Ateş etmiyorum. Arkalamaya çalışacağım. Ben böyle arkalayayım onu.
E ben görmedim bana geldiklerini.
Enemy!
İşaretinde. Ağaçların oraya bak.
Gördüm. Huu. Çok güzel. Bir kişi kaldı. Orada mı? Let's go.
Huu.
Kaç kilim var?
on.
Oo, sen bayağı iyi açıldın. dokuzda bende var, on dokuz kill. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.